Kars'ın Sarıkamış ilçesinde kızıl sincaplar yaşam alanlarında görüntülendi. Türkiye'nin yüksek yerleşim yerlerinden olan 2200 rakımlı Sarıkamış, ünlü sarıçam ormanlarıyla birçok yabani hayvana barınma ve üreme imkanı sunuyor. Sarıçamların içinde ilçe merkezindeki İnönü Mahallesi'nde bulunan Millet Bahçesi de bugünlerde kızıl sincaplarla şenlendi. Ağaç dallarında gezinen ve kozalak kemiren kızıl sincaplar doğa fotoğrafçılarınca görüntülendi.
Kızıl sincaplar kar yağınca, az miktarda bir kar yağınca birkaç gün görünmemişlerdi. Ama şu an havalar güneşli. Kızıl sincaplar tekrar ortaya çıktılar. Onların daldan dala atlayışlarını, kozalakları kırıp içindeki taneleri yiyişlerini fotoğraflamaya çalışıyoruz.
Görkemli kuyruğu ve renkli kulaklarıyla kızıl sincap, Millet Bahçesi'nin en dikkat çekici sakinleri arasında yer alıyor.